Sana çok şükür. Mavi Ay'ın yine bir arada olması çok güzel bir şey. Ama bundan emin miyiz? Bu kadar acele karar vermeye gerek var mı?
Ya ne demek gerek var mı? Bak ben babama bir söz verdim. Bu turnuvaya katılacağım ve kazanacağım.
Mavi Ay Pençe'ye katılıyor yani.
Eğer ki bu turnuvaya katılmanın tek yolu buysa evet. Kasabaya döndüğümüzden beri herkes bize laf ediyor. Onlara kendimizi ispat etmemiz gerek.
Sinan bu konuda haksız diyemem.
Bence de. Denemekten zarar gelmez.
Ben Salih Hoca'yı biraz daha beklemeliydik diye düşünüyorum.
Bizi düşünmeyen birini biz neden düşünelim ki? Ben kimsenin keyfini bekleyemem.
Sinan bak, anlıyorum kızgınsın. Ama bence biraz daha düşünmemiz lazım. Bu konuyla ilgili içimde bir huzursuzluk var.
Bu turnuvayı kazanmanız için elimden geleni yapacağım diyen sen değil miydin İskender? Heh? Yoksa Salih Hoca gibi sen de bizi yarı yolda mı bırakacaksın? Bakın ben babama bir söz verdim. Ve bu sözü tutacağım. Şimdi içeri giriyorum. İsteyen benimle gelsin. İstemeyen de kendi bilir. Hadi eyvallah.
Hoş geldin Pençe.
Pençe, Kazananlar Kulübü, iyi biliriz biz her dövüşü. Karanlıktan korkmayız, kara bizim adımız. Vur, kır, haykır, duyulsun namımız.
Ler.
Pençe, yek, dü, se, car, pençe. Pençe, konuşuyor iyi dinle, geliyor nasihatin kralı. Acımak yok, yok. Affetmek hiç yok, yok. Aman diyene vur bir tekme. Yek, dü, se, car, pençe. Yek, dü, se, car, pençe. Yek, dü, se, car, pençe. Yek, dü, se, car, pençe.